Bu heykelleri olsun.
Merhaba. Tamam. Bugün Şirinler evinde, hatta Şirinler köyünde yeni bir gün. Günaydın Şirin Baba.
Azman.
Günaydın Bebek Şirin.
Benimki şimdi çok seviyorum.
Aa, günaydın benim Şirinem.
Kemiklerimi çok iyi hissediyorum Allah'ım.
Hey, Gargamel ve Azman da uyanmış. Ne konuşuyorlar?
Ama kemiklerimi çok iyi hissediyorum.
Kemiklerini çok mu hissediyorsun? Miau.
Susmayan diye. Susmayan miyav miyav diye. Sus.
La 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 la. Günaydın Şirin Baba her zaman der ki bugün güneşli güzel bir gün olacak. Eyvah, atmışlar. Peki kimi birini daha atmışlar buraya?
Aşçıyı da.
Aşçı Şirin, hadi herkese kahvaltı hazırla. Hemen gidiyorum Şirin Baba. Burası benim Şirin.
Onun evi değil. Burası ev onun evi.
Peki burası benim Şirin aşçı evim.
Burası da fırın. Fırın burası.
Hey, bu sakarı benim yanıma kim verdi? Ben sana yardım edeceğim aşçı Şirin. Pekala. Şimdi şu fırına verdiklerimi pişir bakalım. Hop, hepsi düştü.
Yersen.
Seni sakar seni. Şirin Baba, çiçeklerimi çok seviyorum. Görebiliyorum minik Şirinim. Gerçekten çiçeklerin çok güzel olmuş. Şimdi sen bebek Şirin'le ilgilenir misin?
Tabii. Evim yanıyor.
Eyvah!
Çiçeklerim de yanıyor.
Eyvah, Şirin'in evi yanıyor.
Çiçekleri de yanıyor.
Eyvah, Şirin'in evi yandı.
Ve
Eyvah! Da na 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 na. Hemen Şirinler yangın yani itfaiye aracı geldi Şirinlerin. Şirinler yardım edin. Söndürdük. Oo, çok üzgünüm Şirin Baba. Bütün evim yandı. Merak etme benim küçük Şirinim. Biz şimdi hep birlikte o evi tamir ederiz. Hadi Şirinler. Nerede güçlü Şirin? Buradayım Şirin Baba.
yeni bir tamir ev eşyaları getiriyorum.
Hadi bekliyorum. Yeni bir ev. Hadi bakalım.
Yani o değil.
Tamam, bunları kenara alalım.
La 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 la. Üzülme Şirine. Sonuçta yangın söndü ve hep birlikte yenisini yapacağız.
Ampokus gelsin. Şirin çiçekleri olsun.
Bu da kim?
Bu doğa pilleri. Doğa pilleri.
Doğa perisi geldi. Şirine'ye üzülme dedi ve ona yeni bir çiçeklik yaptı.
Çiçeklik buradaydı.
Orada mı? Biraz öne koy, evi de yapalım. Evet. Tek katlı olsun bu seferki Şirin evi, olur mu? Camının kapısını açınca ya da şöyle yapalım.
Tamam, tek katlı olsun. Ya tek katlı.
Peki tek katlı camının kapısını açtığında Şirin evini görsün. Hadi bakalım. Hadi çocuklar hep birlikte malzeme taşıyın lütfen. Şuraya bir kat daha koysak iyi olacak. Ne dersiniz? Sen nasıl dersen öyle Şirin Baba.
Bir tane daha parça getiriyorum şimdi baba.
Oo, dikkatli olun dostlar. Oo, minik şirin çiçeklerim. Vay, rengarenk yapıyoruz. Bak Şirin'e. Rengarenkten nefret ederim.
İyi ki güçlüyüm be.
Güçlüden de nefret ederim.
Al.
Biliyor musun Azman? Benim aklıma bir fikir geldi. Bu nefret ederim, nefret ederim diyen Şirin'e bir büyü yapsak. Ve o nefret ederim dediğinde benim yanıma ışınlansalar ne dersin? Miau. Oo, evim çok güzel oluyor. Güzelliklerden nefret ederim.
Somurtkan nerede? Bu işte. Şirinlerin evinden de parçasından da nefret ederim.
Eyvah, gördün mü Azman? Ev parçası geldi. Bakalım başka neyden nefret edecek? Aa, benim güzel evim. Sen ne yaptın?
Tamam, evleri çok severim zaten.
Tamam, üzülme Şirine. Bak sana yeni bir parça daha getirdik. Tamam, evin oldu.
Ev parçasından nefret ederim. Yine ev parçası geldi.
Eyvah, kafamıza geldi Azman. Miau. <laughs> Ne oluyor buraya? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Minik şirinler, şirinlerim galiba Gargamel somurtkan büyü yaptı.
Şirine'den de nefret ederim.
Evet.
Ha ha ha, gördün mü Azman? İşte sonunda bir şirin. O beni rahat bırak seni Gargamel. Öyle mi? Elime düştün. Bu nasıl oldu? Ha? Ne oldu? Nerede Şirine?
Sen büyü mü yaptın? Sinir neydi bu şirin?
Somurtkan.
Somurtkan şirin. Sen ne yaptın? Bir şey yapmaktan da nefret ederim.
Somurtkan <laughs> bir şey yapmadan gitmemiş.
Bir şey yapma diye bir şey olmadığı için gitmemiş. Şirin Baba her zaman der ki bir şeyden nefret etmeyeceksin. Gözlüklüden de nefret ederim.
Tırlık.
Eyvah.
İki oldu.
Yaşasın, iki oldular. Miau. Artık sus somurtkan şirin.
Bütün şirinlerden nefret ederim.
Ne?
Bütün şirinlerden nefret ederim.
Eyvah.
Ha?
Bu da ne? Ne oldu şimdi bize? Şirin Baba her zaman der ki ağzını kapalı tutmalısın. Bizi serbest bırakmalısın Gargamel. O beni de düşürdünüz zaten uçarken. Şimdi hepinizi yiyeceğim. Ha ha ha. Akşama şirin kızartma var. Azman. Miau. Azman nerede?
Bütün şirinleri çok severim. Şimdi büyüğün sonuna gelmiş.
Öyle mi?
Evet.
Bütün şirinleri çok severim dediği için hepsi kurtulmuş.
Büyüğün sonuna gelmiş. Ama bir kere daha her şeyden nefret ederim derse
Diğerlerini de al, orada kaldılar. O Şirin Baba, kurtulduğumuz için çok mutluyum. Ama benim güzel şirin evim hala bitmedi. Evini de çok seviyorum. Ah, evimin parçaları da geliyor.
bu sefer hani
Ben bu duruma çok sevindim. Hepinize hediye vermek istiyorum. Pat! <laughs>
bu sefer somurtkan
Bir sonraki şirin macerasında görüşmek üzere.
şakacıdan da nefret ederim.
Görüşürüz.
Şakacıdan.